Dostlar, yine karşınızdayım. Aslında videonun kamerasının karşısındaki kendimin karşısındayım. Nedir ki bu? Bir kaçış mı? Bir uzaklaşma mı? Bir tepki mi? Ya da düşüncelerden firar mı? Her neyse. Bugün yine Face önüme eski bir şiirimi getirdi. Tarihini bilmiyorum. Çünkü tarihini öğrenmek için arşive girdiğimde işin içinden çıkabilmem mümkün olmuyor. Arşiv dediğiniz hafızayla ilintilidir. Eğer yazdığınız şiirin bırakın adını kendisini bile hatırlamıyorsanız arşivde arayıp bulma olanağınız çok az. Her neyse, benim arşiv dediğimde zaten herhangi bir metottan, herhangi bir teknikten uzak sıralamalar sadece. Neyse, birazdan size seslendireceğim şiirin tarihini bilmiyorum ama yazıldığı tarihi, o anı yansıttığını çok iyi biliyorum. Dinleyecekseniz eğer lütfen o anı hissederek dinleyin. Geçmişin gölgelediği bir yoldayım. Kalabalık kaldırımların cümbüşüne yabancı şimdilerde adımlarım. Oysa tek tek sayardım insanları ve tek tek umudu adımlardım kaldırım taşlarında. Taşkın nehirler gibiydi kanım yüreğimde. Bulutlara yükselir, maviliğe değerdim. Bir de avuçlarımda sevda yüküyle sabrı ve umudu gizlerdim.
Keskin bir bıçak gibi yüreğimde anılar. Yapraklardaki sonbahar izlerine benziyorlar. Yok olup giderlerken ölümsüzlüğünde yaşamın, yüreğimin etinde sızlayıp duruyorlar. Ben ki uyuşmuş beyinlerde bir kıpırtı arardım. Oysa kirli paslı yürekler dikildiler önüme. Ve kuşlara bakardım derinliğinde göklerin. Sevdayı ve umudu kanatlarında arardım. Geçmişin gölgelediği bir yoldayım. Geleceği arıyorum çamurdaki ayak izlerinde. Duygularımı işliyor nakış incesi ıslığım. İzlerimi sürüyorum taş duvarlar dibinde. Geçmişimi istiyorum bugünümden azade. Ve kuşlar ve çiçekler yolculuğumun yegane yüküydüler. Geçmişin gölgelediği bir bulvarda başıboş adımlarımın altına döşendiler.